Arkadaşlar, Barkınsayın'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayalini yaşamak için ne kaybettin? Hazırsanız dinamik bir şekilde videoya başlıyoruz. Haydi bakalım. Herkes kazanmak istiyor. Zengin olmak, özgür yaşamak, saygı görmek ama çok az insan şu sorunun cevabını verebiliyor. İstediğin hayat için ne kaybetmeye razısın? Bugün bu soruya birlikte bakacağız. Ama önce şunu kabul etmemiz lazım. Bu hayat sadece kazananlardan ibaret değil. Aynı zamanda vazgeçenlerden oluşuyor. Ve vazgeçilen şeyler çoğu zaman sessizce kaybolan hayaller oluyor. Ben çok insan tanıdım. Hayalim var diyen ama gece üçte hala çalışanını az gördüm. Tatili iptal edenini ona keza. Arkadaşları dışarıdayken tek başına ofiste kalanını herkes istiyor. Ama herkes bedel ödemek istemiyor. Hayat sana hayalini vermez. Önce seni test eder. Ne kadar ciddisin, neye razısın? Şimdi girişimcilik diye bir kavram var. Evet, ama bu kavram çoğu insanın zannettiği kadar havalı değil. Bir fikir bulmak değil mesele, pes etmemek mesele. Takım kurmak değil mesele, İhanet edilince de devam edebilmek mesele. İşler kötü giderken bile neye inandığını unutmamak mesele. Ama bazen neye inandığını bilsen bile zaman yanlış olabilir. Çünkü iş dünyasında, hayatta, başarıda zamanlama zekadan daha güçlüdür. Harika bir fikir yanlış zamanda seni batırabilir. Bir tohum bile mevsimi gelmeden yeşermez. Zekan kadar sabrın da olmalı. Doğru fikir artı doğru zaman işte patlama. Yanlış zaman sessizlik. Ve bu sessizlik seni küçük düşürmeye çalışan çok olur. Çünkü insanlar seni kendi sınırları kadar anlayabilir. Ve sen büyük düşünüyorsan onlar için tehdit olursun. Sana yetin derler. Bu bile fazla derler. Ve zamanla sen de gerçekten fazlasını hak etmediğine inanmaya başlarsın. Küçük düşünmenin cezası büyüleyici değildir, cezalandırıcıdır. Çünkü küçük düşünen biri büyük hayallerin içine sığmaz. Şimdi çok güzel bir konuya değiniyorum. Benim oğlum Arkın futbol oynuyor. Sosyal medyadan, Instagram'dan görmüşsünüzdür. Ve takımın koçu Caner Hoca çocuklara hayatında da kendisini öğretiyor. Bakın, doğum günü partisiymiş, aile kahvaltısıymış. Eğer mazeretle antrenmana gelmiyorsan yarışmacı takımdan çıkartıyor. Akademi takımına geri gönderiyor. Oraya düşüyorsun. Çünkü mesele sadece futbol değil. Mesele disiplin, mesele öncelik. Bu yaşta çocuklara şunu öğretiyor. Gerçek hayat özel günlere göre planlanmaz. Gerçek hayat senin gerçekten neyi önemsediğine göre şekillenir.
Şimdi çok net bir şey söyleyeyim. Başarılı olan insanlar özel değildir. Sadece kendilerini daha ciddiye alırlar. Ve başkalarının bahanelerle harcadığı zamanı onlar hedefleriyle inşa eder. Asıl savaş da şimdi dışarıda değil. Asıl savaş içeride. Senin zihninde. Kendine söylediğin yalanlarda. Bugün değil, yarın diyerek kaçtığın gerçeklerde. Korkularında. Başarısız olmaktan değil, başarılı olunca ne yapacağını bilmemekten korkuyorsun belki. Ve bu korku seni sürekli konforlu yerlerde tutuyor. Ve şu var, bir önceki videoda anlattım. Güven çok şeyin kilidi. Ama aynı zamanda en büyük testin. Çünkü kimse yalnız yürümek istemez. Ortak istersin, dost istersin, yoldaş istersin. Ama güven en büyük sınavdır. Krizde kaçan dost değildir. Yokluğunda seni savunmayan yanında değildir. Ve bazı insanlar seni gerçekten sevdikleri için değil, seninle zirveye çıkmak istedikleri için yanındadır. Ya zaman bunu ortaya çıkarır kardeş. Kazanmak güzeldir ama kazancın bir bedeli vardır. Ve herkes bu bedeli ödemeye hazır değildir. İhanetler, yalnızlıklar, uykusuz geceler, alışılmamak, yanlış anlaşılmak hepsi bu yolun bir parçası. Ama sonunda kendini kaybetmeden kendin kazanırsın. Bugün sana sormak istiyorum. Sen gerçekten o istediğin hayata hazır mısın? Yoksa sadece hayalini kurmayı mı seviyorsun? Çünkü o hayat herkesin olacak bir hayat değil. Ama senin olabilir. Eğer bu hayat için bazı şeyleri kabul etmemeye, kaybetmemeye göze alabiliyorsan tabii ki. Ve unutma, kimse senin yerine savaşmayacak. Kimse senin yerine fedakarlık etmeyecek. Kimse senin yerine hayal yaşamayacak. Ya şimdi başlarsın ya da hep başkalarının hayatını izleyerek yaşarsın. Umarım bu video senin için ufak da olsa bir motivasyon olmuştur. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Barkınsayın kanalına abone olmayı unutma. Allah'a emanet ol. Saygılar.